Yüzümü göstermeye son 49, hatta ne 49, son bir abone kaldı. Acaba vaz mı geçsem? Ama yok. Yüzümü göstereceğime söz verdim. Ama yüzüm biraz çirkin olabilir ya. Dalga geçeceksiniz. Çok eminim ya. 50 abone olduğumuzda birinizin bile dalga geçmeyeceğinden emin değilim. Hepiniz dalga geçeceksiniz benimle ya. Son bir abone kaldı. Bu arada 50 aboneden 50 aboneyi de geçersek dışarıda bayağı fazla video çekeceğim. Dışarıda da bayağı fazla içerik çekeceğim abi. Onu da söyleyeyim. Edit videolarım fazla izlenmiş. Bu arada eğer edit yaptığım shorts videolarını beğeniyorsanız daha fazla edit shorts videoları çekebilirim arkadaşlar. Bu arada şey, hani ben gözlerimi gösterdim ya burada, hani yüzümü gösterdim ama sadece gözlerimi gösterdim ya. Hani maskenin olmadığını düşünürsek biraz kötü, o yüzden yani lütfen dalga geçmeyin. Yani 50 abone olduğumuzda, ki zaten bir abone kaldı. Yüzümü gösterdiğimde yani lütfen dalga geçmeyin, lütfen lütfen.